Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel. Bugün size kedi sahiplenmenin faydaları ile ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü ben de yakın zamanda bir kedi sahiplendim. Ocak iki bin yirmi ikide. Ee, şu anda Ağustos'ta olduğumuza göre yaklaşık sekiz ay geçmiş. sekiz ay içerisinde e, kedi bakımı ile ilgili birçok şey öğrendim ve bana gerçekten çok faydası oldu. Ve ben de bu kişisel deneyimimi sizlerle paylaşmak istedim. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, kanala ilk defa denk geliyorsanız, bildirimleri açarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Sayenizde çok güzel bir büyüme elde ettik ve büyümeye de devam ediyoruz. Dediğim gibi kedi sahiplenmek, daha doğrusu hayvan sahiplenmek çok önemli. Ee, benim daha önceden küçüklükte kuşlarım olmuştu. Ama kuş biraz daha kendini sevdirmeyen bir canlı olduğu için e, yine bir hayvan sahiplenmenin sorumluluğunu almıştım. İşte kafesini temizliyordum, yemini suyunu veriyordum. Ama e, kedi kadar tatmin edici gelmemişti bana ya da belki çocuk olduğum için de olabilir. Ee, Ocak ayında bir arkadaşımın e, bir kedi e, alıyor e, ve alerjisi çıkıyor e, ve e, kediyi vermesi gerekiyor bir şekilde. E, ve ben de hemen e, diyorum ki benim artık kedi e, sahiplenme zamanım geldi, ben istiyorum diyorum. Dolayısıyla hani herhangi bir para vermeden ya da pet shop'a gitmeden e, bir sahiplenme oluyor. Bunu sokak hayvanları da sahiplenebilirsiniz ya da böyle bir durumda geldiğinizde hemen kedi ya da köpek evcil hayvanınızı sahiplenmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ama şunu tavsiye etmiyorum. Hani parayla satın alma gibi ya da işte parasal bir döngüde hayvan sahiplenmesini çok doğru bulmuyorum ve önermiyorum. Her neyse, e, neler değişti hayatımda? Bir kere e, ego açısından çok ciddi bir e, faydası var e, kedi sahiplenmenin. E, Onun sorumluluğunu aldığınız için e, bir kere hayatınız değişiyor. Ama çok büyük bir değişiklik olmuyor. Çünkü e, köpeğe nazaran kedi bakımı çok daha kolay. Çünkü dışarı çıkarmanız gerekmiyor ve ekonomik olarak da çok daha uygun. Çünkü kedi için neler yapıyorsunuz? İşte bir kumu oluyor, bir maması oluyor, bir de arada bir çok sık olmasa da işte iç parazit, dış parazit iğneleri oluyor. İğneler değil de aslında damlaları oluyor. Yani bir iğne yapılmıyor. Bir de kuduz aşısı oluyor ama gerçekten bunlar ekonomik olarak bütçeyi zorlamayan şeyler. Bunun dışında Köpek gibi işte günde iki kez, üç kez dışarı çıkarma ihtiyacınız olmuyor. E, ta, küçük tatillerde kedinizi evde bırakabiliyorsunuz. Zaten o onun yaşam alanı olduğu için e, evde olması onun için bir can sıkıntısı yaratmıyor. Dolayısıyla e, biraz daha köpek sahiplenmeye göre daha kolay. E, neler sağlıyor? Bir kere mutlaka e, ben çocuklu ailelerin e, kedi sahiplenmesini öneriyorum. E, çocuğun gelişimi açısından, e, sorumluluk sahibi e, olması açısından çok önemli. E, aynı zamanda karşılıksız sevgiyi e, öğrenmesi açısından önemli. Çünkü e, maalesef artık e, günümüzde e, her şey karşılıklı olduğu için e, sevginin de karşılıklı olması çok kötü. E, karşılıksız sevebilmeyi ben e, kediyle e, deneyimledim. Tabii ki de mutlaka arkadaşlarımız, dostlarımız, evimiz, e, ailemiz var. <clears throat> Ama tabii ki de o başka bir şey. Onun frekansı başka bir frekans. Bu arada frekans demişken kedilerin çıkarttıkları bir frekans var. Ve bu frekans özellikle o mırıldadıklarında ya da gırıldadıklarında işte kendini sevdiklerini çıkarttıkları frekans insan e, sağlığı için e, çok iyi geldiğini, iyi bir rezonansı olduğunu, e, negatif elektriği aldığı e, söyleniyor. Tabii ki bununla ilgili bilimsel araştırmalar devam ediyor. Ama gerçekten e, böyle bir rahatlama oluyor. Aynı zamanda birçok dinde de kedinin evde olması e, bereketi arttırdığını biliyoruz. Kendi dinimizde de yine aynı şekilde. E, o yüzden hani dinsel açıdan da bir problem yok. Peki ne olabiliyor? E, olumsuzluklarda işte biraz kedi tüyü olabiliyor. E, bunun için de e, aslında zaman zaman kedinizi tıraş ettirebilirsiniz. E, veterinerinizin uygun gördüğü takdirde. E, ya da işte çok iyi çeken e, güzel e, ultra süpürgeler var. İsim vermeyeyim burada. E, ben onlardan bir tane edindim ve gerçekten böyle havadaki minik tüyleri dahi çeken, çekme kuvvetinde. E, o olmasa da işte e, dediğim gibi e, normal süpürgelerle hem de bu sayede evinizi daha çok temizleme fırsatınız da oluyor. E, ben eskiden atıyorum evimi e, X kadar temizlerken şimdi üç X kadar temizliyorum. Çünkü kedimin daha hijyenik ortamda yaşamasını e, gerektiğini düşünüyorum. E, Kendimi düşünmezken onu daha çok düşünüyorum. Çünkü onu zaten zeminde dolaştığı için zeminin daha da temiz olması gerekiyor. E, bunun dışında tabii ki de e, küçük e, böcekleri avlaması, işte evde fare olmaması gibi, özellikle eski zamanlarda e, bu farenin çok problem olduğu ve bağ salgınları olduğu dönemlerde evde kedilerin olmasında avantajı olduğunu biliyoruz. Ee, ama günümüz şartlarında Allah'tan o farelerle <laughs> çok yüzleşmiyoruz. Ama tabii fare olan yerlerde olabilir, bilmiyorum. Ee, özetle stres düzeyini azalttığı, e, evde gerçekten e, bir neşe e, yarattığı, sizi e, egosu olarak e, daha uygun bir düzeye getiren bir canlıdır kedi. E, benim de e, kedim var, adı Senso.
E, Senso'yu da çok seviyorum. Burada da birkaç tane e, fotoğrafını koyarım e, size Senso'nun. E, size e, kedi sahiplenmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki de seviyorsanız ve gerçekten bakabilecekseniz e, köpek de sahiplenebilirsiniz. Ama e, şu çok önemli, yani hani bunu bir e, işte moda gibi düşünmeyin. İşte herkesin kedisi köpeği var ben de alayım gibi düşünmeyin. Gerçekten bu sorumluluğun altına imza atmanız gerekiyor. Sonra o hayvanları geri verdiğinizde ya da bıraktığınızda sokakta kesinlikle yaşayamıyorlar. E, ve onlar için büyük bir depresyon kaynağı oluyor. E, böyle olmasın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.